Yeni bir Clash Royale videosundan herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Dev Goblin Kıvılcım destesiyle birkaç maç atacağız. Uzun süredir YouTube kanalında maalesef Clash Royale videoları paylaşamıyorduk. Ama artık daha düzenli bir şekilde en azından Clash Royale videoları paylaşmaya çalışacağız. Umarım sizler de keyif alarak izlersiniz. Hadi ilk maçımıza geçelim. 7. ligdeyiz bu arada. Ben bayağıdır nihaiye çıkmaya çalışıyorum da pek başarılı olabildiğimi söyleyemem. Fran X. Neyle başlasak? Şuradan bir öfkeyi atalım. Biz de anka kuşuyla karşılık verelim adama. Belki önüne dev goblin sıkıştırabilirsek hem evrimini çevirmiş oluruz. Ah, keşke kulede görseydim. Adamın avcısı var, o yüzden çok rahat bir şekilde benim dev goblin'i savunabilecek. Burayı bilmiyorum tutabilecek miyim? Benim o... Ha, güzel. Yani çok hasar alacağız ya buradan. Elektro büyücü yetiş. De kule gitti zaten ya. Neyse, belki comeback atabiliriz. İlk kuleyi çok hızlı verdik bu arada. Kıvılcımın önüne en azından şu an evrimli dev goblinimiz var. Kıvılcımın önüne onu atabilirsek tabi adamın ne taraftan geleceği de önemli. Adamın şu büyük şeyi, ejderhası çok sıkıntı çıkartıyor bana. Oo. Adamın bir de balonu varmış. Balon belki bir kere vurabilir. Bir de dondurması var adamın ya. Okey. Dev goblini sıkıştıralım önüne. Ölmez zaten o. Eğer binası yoksa o kuleyi alabiliriz. Güzel bir öfke. Güzel bir tane de kuleye vur. Çok güzel. Durumu eşitledik en azından. Pekka ile savunalım onu. Ana kuleye acaba bayağı hasar verebilir miyiz? Aslında şu an çok güzel hasar veriyoruz. Sanırım oyunu kazandık arkadaşlar. Çok hızlı bir maç oldu bu arada. Ben bu kadar kolay 3 taç atacağımızı hiç düşünmemiştim. Güzel bir maç oldu.
İkinci rakibimiz için hemen bir savaş başlatalım. Musayev. Bu kule birlikleri en son nerf yemişti ama hala da kullanan var baya.
What up? Future King over here.
Adamın evet tersten havan attı. Bunu dev goblinle savunabiliriz. Birkaç defa kule iyi. Şövalyeyi görmesi iyi oldu. Şövalye onu alır mı? Güzel. Özellik basmazsa bir şey atmayacağım oraya. Bir kere kuleye vurdu ya. Biz arkadan kıvılcımla çıkalım. Pekka'yı mecbur atacağım çünkü çok fazla hasar verecek kıvılcım vurana kadar. Pekka tek başına gitsin önden. Ama bu sefer kıvılcımın önüne atabileceğim bir şey yok. Adam çok garip bir destesi var. 2.6 da oynamıyor. Kıvılcım onu alır mı? Alır onu. Kuleye vurabileceğini zannetmiyorum. O yüzden arkadan bir anka kuşuyla yeni bir atak başlatalım. Elektro ile savunacağım burayı. Anka kuşunun önüne de evrimli dev goblin gelirse güzel bir atak yapabiliriz şu an.
Doing it for the fam.
Aynen elektro, aynen. Daha hızlı git, öne geç. Güzel, onu hızlı bir şekilde indirip öfkeyi de basacağım. En azından güzel. Kuleye aldık sayılır. Yine bir hızlı 3 taş gelir mi? Bugün maçlar biraz kolay bitti ya arkadaşlar. Ama bu deste de maalesef işte rakibi böyle yakaladığı anda direkt 3 taca gidebiliyorsun. Comeback atması çok basit bir deste. Hemen serisinden 3. maçımıza geçelim. Guimas. Dev Goblin'e direkt başlasam mı acaba ya? Hata.
Let's go.
O. Okları atalım direkt. Hiç hasar almaya gerek yok. Dev Goblin'i arkadan salacağım. Adam bait deste oynuyor olabilir. Anka kuşuyla mecbur bunu tutacağım. O vurdu zaten benici. Dev Goblin'in arkasına bu sefer o öfkeyi attığım öfkenin rezilliğine bak ya. En azından biraz kuleye vursun Dev Goblin. Binici gelebilir. Çevirebildim bilmiyorum gerçi de. Güzel oklarımız var elimizde. Onun arkasına bir şey zaten iksirim yok şu an. Bir tane kuleye vursaydım var ya. Ana kuleyi açabiliriz aslında burada.
Güzel. Arkasını şu anlık bir hata çıkmayacağım. Elimizde evrimli dev goblin var. Kıvılcımla bunu savunalım. Önüne dev goblini yapıştıralım. Kıvılcım da bugün vuracak inşallah. Bu atakta da bir 3 taç gelir mi? Öfkemiz de var. Adamın binası var mı yok mu bilmiyorum gerçi ama güzel. Bayağı bir vuracağız kuleye. Çok güzel. Okları da atacağım. Ölmesin. Ah be. Ana kuleye de bayağı yok, vuramadık. Güzel, Pekka ile onu savunalım direkt. Çalsa ah bir tane vurdu. Aslında bu saatten sonra full savunma yapsak belki alabiliriz ya. Ama bait deste oynadığı için de roketi olabilir bunun. Gerçi roket olsa çoktan atardı Kıvılcım'a. Öyle düşünüyorum. Kıvılcımla burayı bence alabiliriz. Güzel. Hadi Kıvılcım. Kıvılcım bizi vuracak da göreceğiz. Aslında buradan ikinci kuleyi buradan direkt alabiliriz. Bir deneyelim. Çünkü adamın her türlü savunması gerekecek Kıvılcım'a. Güzel, zaten Pekka da ana kuleye vuruyor. Yine bir 3 taş çekip güzel bir maç çıkarttık. Çok hızlı bitti ya maçlar. Sanırım video çok kısa olacak. Hemen dördüncü maçımıza geçelim. Encantador. Adamın nickine bak. Çok ani bir çıkış yapsam mı acaba? Biz de dev goblinle çıkalım. En azından dev goblinle vursun. Sonrasında atağa çıkarız. Okları direkt atacağım. Hiç sevmiyorum bu kartı. Kıvılcım her türlü yetişecek zaten. Aslında elektro büyücüsünün olması benim için çok kötü oldu. Kıvılcımı çok dikkatli atmam lazım da. Vuramayacağı belliydi zaten. Sağdan mecbur hasar yiyeceğiz şu an. Soldan da yiyeceğiz. Sağa bir şey atsak kuleye vuracak mı? Ya sen nasıl bir çarsın ya? Neyse, en azından kolay 3 taca gidebilen bir deste olduğu için sadece adamın elektro büyücüsüne dikkat etmem lazım. Kıvılcımı ona göre atmam lazım.
Bunu havadan savunalım. Bir tane vursun. Önüne dev goblinini yapıştıralım. Oklar yetişir mi bilmiyorum da. Öfkeyi şöyle atsak. Güzel. En azından kuleye biraz hasar vereceğiz. En azından bir 2000 kadar kuleye vurduk. Orayı zaten Pekka ile savunuruz. Tabii önüne ne atacak bilmiyorum da. Pekka'yı buraya atalım. Buraya şövalye ile savunalım. Onun kuleye vurmasına izin vermeyeceğim ya. Şövalyeye her türlü bir şey atmak zorunda. Evet, orayı neyle savunacağız? Elektro büyücü. Çok fazla da hasar yemek istemiyorum. Bir anda maçı kaybedebiliriz. Şöyle bir dev goblin atsam. Buna dönse. Arkasına Pekka'yı sıkıştırsam. Pek öfkeyi atacağım sırf bunları alabilmek için ya. Anka kuşuyla da Valkyrie'yi alalım. Okları ona atacağım ya. Al iyi bari. Yani okları kaçırdık zannettim. Dev Goblin'le de Valkyrie'yi çekeceğim bu tarafa. Elektro büyücüyü de sallayacağım. Adam çok rahat savunuyor ya. Kıvılcımı çıkartamıyorum elektro büyücüsü olduğu için. Ama şimdi bir kıvılcımla atağa çıkacağım. Böyle şövalyeyle savunalım. Sanırım Pekka'yı da atmam gerekecek. Okları sallayalım. Adam çok çabuk döndürüyor ya elektro büyücüsünü. As. Öfkeyi sallayalım. Mecbur. Çok hasar yedik ya. Adamın büyük büyüsü var mı hiç atmadı gerçi şimdiye kadar ama. Valkyrie'yi onunla tutarız. Bir kere vur. Artık yani. Kesin. Aa, deprem varmış zaten adamın. Zor bir maçtı aslında benim için. Kıvılcım oynadığından dolayı adamın elektro büyücüsünü elinde tutması adama maç kazandırdı. Son bir maç daha atalım. Rakibimizi bulalım. Hünna Hucci. Güzel nickname. Şövalye ile başlayalım direkt arkadan.
Bu yeni kart ismini hatırlayamıyorum bu yeni kartın ya. Bunu havadan anka kuşuyla öldürebilirsek kaleye doğru koşması. Aa, büyücüsü de varmış adamın. Biraz kötü oldu bizim için. Mecbur. Vurdum mu? Vurdu vallahi. Koruyalım. Onu alırız da önüne dev goblin hayatta yetişmez ya. Güzel. Bir tane vurulan dev goblin mecbur defansif atacağım. Hem evrime falan döner. Öfkeyi atsam iş yapar mı diye düşünüyorum da. Atalım bakalım. En azından arkasındaki küçük goblinler de kuleye vuruyor. Güzel, yine hatır sayılır bir hasar verdik. Şövalye ile burayı savunalım. Elektro büyücüyü onu tutmak için kullanacağım. Abi vurma artık kuleye ya. Pekka'yı atmam lazım burada. Ama çok fazla hasar yedik. Kuleyi vermiş olabiliriz. Tamam, o kuleyi bırakalım. Yapacak bir şey yok o kuleye. Vursun o da koşsun bizim ana kulemize doğru. Elimde şu an evrimli dev goblin var. 3 taç atabilir miyim bilmiyorum ama 2x'e de yaklaşmak üzereyiz zaten, biz arkadan çıkalım. Bence 3 taca geleceğini zannetmiyorum ya ben. Neyin emojisini atıyorsan. Oklar bunun kalkanını alıyordu sanki, değil mi? Abi adamın pekkası varmış. Çok kötü oldu bu ya. Hayda. Pekka teker mi? Elektro büyücü çok güzel. Sanırım bu kuleyi de verdik arkadaşlar. Geçmiş olsun. Bu maçı da kaybettik. Adam hem Pekka'sı var. Bir de ne elektrosu ya. Büyücünün evrimi çok güçlü ya şu an. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Çok tilt etti adam beni. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Ben her ne kadar son iki maçta biraz modum düşmüş olsa da gayet ilk 3 maç benim için çok okeydi. Çok keyifli maçlardı. Biraz hızlı bitti maçlar. Eğer görmek istediğiniz farklı desteler olursa mutlaka yorumlarda belirtin. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bundan sonra her gün saat 8'de yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.